Yamaca düşmüş bir çam tohumunun nihai hedefi bir çam ağacı olabilmektir. Fakat o ana kadar bir sürü süreçten geçer. Üstelik bu süreçlerin nasıl gelişip dönüşeceğini kendi dışında belirleyen birçok faktörle de karşılaşır. Güneş, rüzgar, düştüğü zeminin eğimi gibi. Tam e, tohum toprağa karışıp köklerini toprağa salacakken karşısına hiç beklenmedik sert bir kaya da çıkabilir. Bu durumda tohum kaya karşısında şikayetçi olmak ya da onu nasıl alt edeceğiyle ilgili planlar yapmak yerine sezgisel şekilde biraz sağa ya da sola kıvrılmayı dener. İnsan da doğadaki tüm canlılar gibi e, varılacak bir nihayetin potansiyeliyle gelir dünyaya ve bu yolculuğuna ömür denir. Jung insanın bu ömür yolculuğunu temelde ikiye ayırır. Birinci evre, orta yaşlara kadar sürecek olan, insanın dış dünyayı keşfetmesi ve dış dünyada kendine bir aidiyet hissetmesi evresi. İkinci evre ise insanın içe dönüş evresi. Birinci evrede bebek dünyaya gelmekle birlikte önce kendini, ardından içinde bulunduğu dünyaya keşfe başlar. Ve daha sonra içinde bulunduğu aile tarafından kabul görebilmek, aidiyet hissini geliştirebilmek için kendinden ödün de vermeye başlar. Bu vereceği ödünün derecesi tabii ki içinde bulunduğu aileye göre değişecektir. Fakat insan ister istemez hem ailesine hem de topluma ait hissedebilmek için kendinden bir takım fedakarlıklarda bulunacaktır. Çocuklukla birlikte aile aidiyetiyle başlayan süreç daha sonra ergenlikle birlikte toplumsal aidiyet olarak devam edecektir. Bu evrede kişi ailesinden uzaklaşıp dış dünyada kendine bir yer edinmeye çalışacak. Ardından meslek ve eş seçimi gibi aslında oldukça yorucu süreçlerin içerisinden geçecektir. Fakat bu yorucu süreçlerin nihayetine gelindiğinde beklenildiği gibi bir huzurla da karşılaşıyor olmuyor insan çoğu zaman. Aksine bir boşluk duygusu gelip buluyor insanı. Bu boşluk duygusu ise yaşamın ikinci evresine kapı aralıyor. Yani insanın anlam yolculuğuna. Burada yolculuk geriye doğru. Tüm o vermiş olduğu ödünlerin tek tek üzerinden geçileceği ve insanın kendi olmak yolunda alacağı yola doğru devam ediyor. Bu noktada insan toplumsal aidiyet için aileyle kurduğu ilişkiler, toplumla kurduğu ilişkiler, eşi, işi gibi süreçleri tekrardan sorgulamaya başlıyor. Herkes geçmiyor tabii böyle sorgulamaların içinden. Denir ya hani, hasta olmayı kabul ediyor insan bazen ama yüzleşmeyi kabul etmiyor. Bu yolculuktan da geçen ve bu sefer geriye doğru e, sürecini tamamlayan insan ise Jung'a göre bireyleşme sürecini tamamlamış oluyor.
Peki nedir bireyleşmek? Bireyleşmek e, yanlış, çoğunlukla yanlış anlaşıldığı üzere egoistleşmek ya da bencilleşmekle hiç alakası olmayan bir durum aslında. Daha çok insanın kendi içinde bütünlük kazandığı ve evrenle de bir olduğu bir süreç. Hani Nazımhikmet diyor ya, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Öyle işte.